Beklentisi var.
Bir yanda kar, diğer yanda beş metre kar altında yol açma çalışması. Muş'ta kış şartları çetin geçiyor. Varto ilçesinde yeniden başlayan kar yağışı mutlu etti.
Kar yağıyor. Kar bereketlidir, güzeldir, hava da yumuşaktır, iyidir. Allah'ın rahmetidir.
Kentin yüksek kesimlerinde ise kar kalınlığı beş metreyi buluyor. İl Özel İdaresi ekipleri yol açma mesaisinde.
Gece gündüz demeden çalışıyorlar. Biz de onlarla birlikteyiz. dokuz köy yirmi iki mezarının yolunu açıyoruz. Şu anda yolumuz açık ama yer yer rüzgar doldurmuş. Genişletme yapıyoruz.
Yoğun kar örtüsü iş makinelerinin işini güçleştiriyor.
Yolları açmakta biraz zorlanıyoruz ama çalışıyoruz. Yaklaşık on beş metreyi bir saatte açabiliyoruz.
Bayburt'ta da yoğun kar sonucu rüzgar enerji santralinin yolu kapandı. Ekiplerin çalışmasıyla santralde mahsur kalan on iki personele ulaşıldı. Meteoroloji Doğu Karadeniz'de Doğu Anadolu için yağış uyarısı yaptı. Rize ve Artvin çevrelerinde sağanak, Hakkari ve Şırnak'ta ise yoğun kar yağışı bekleniyor. Kar kalınlığının fazla olduğu dik ve eğimli alanlarda ise çığ riski var.